Hayırlı olsun.
Sağ ol kızım. Sağ ol.
Babacığım.
Maşallah.
Hadi ya ağaç. Olduk burada.
Damat bir patlama be, bir patlama be. Mesude kız. Belli oluyor vallahi.
Ne belli oluyor?
Ne belli oluyor?
Ne belli olacak ayol? Karnı belli oluyor.
Ne diyorsun anne ya? Yok bir şey.
Mesude sen git bir korse falan giy kızım. Hadi benim sözümü dinle hadi.
Yok, nikah memuru bekliyor. Hadi gidelim.
Mesude kızım. Ele güne rezil olacağız. El alemin diline düşeceğiz. Kız anlayacaklar.
Ne anlayacaklar ya?
Aman bu da salağa yata yata yatalak salak oldu. Neyi anlayacaklarmış? Hamile olduğunu anlayacaklar. Neyi anlayacaklar?
Sen hamile misin?
Heh, sanki ne halt yediğini bilmiyor. Git korseni giy kız, git hadi.
Ben ne halt yediysem mutlaka bilirim. Yediğim her halt için yedim demem ama bilirim. Ben Mesude'yi hamile bırakacak bir halt yemedim.
Ne diyorsun lan sen?
Evet, ne diyorsun ulan sen?
Ay şaka. Bunların hepsi şaka. Hadi gidelim artık, uzatmayalım.
Kimden lan bu çocuk?
Hayır, açıklayabilirim.
Evlenmem lan ben seninle.
Hayır, hayır İbo, bir saniye.
Allah senin belanı versin Mesude.
Kemal kız hamile Kemal.
Allah!
Yeter! Hamile falan değilim ben. Anladınız mı? Hamile falan değilim. Yalan söyledim size. Evlenebilmek için. Yoksa sizin yüzünüzden evde kalacaktım. İbo! İbo! Komşular! Yakalayın kaçıyor.
Var mı lan bizim mahallenin kızına yanlış yapıp kaçmak ha? Var mı?
Ay ay tamam. Ay tamam tamam. Bundan sonrasını ben döverim, sağ olun.
Bırak! Çekil!
İbo, aşkım iyi misin?
Kimden lan o çocuk?
Aptal şey, çocuk falan yok ortada. Ben annemle babama yalan söyledim. Hamileyim, babası da İbo dedim. Nasıl evlenmemize izin verdiler sanıyorsun?
Vay be. Bir garabet olduğunu anlamıştım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.